Gox olayıyla başlamak istiyorum. Ben çok kısa bir hatırlatma yapacağım. Ondan sonra bugün zaten Kerem geçtiğimiz yıllarda yaptığımız bir yayına da atıf yapmış. Nereden de bulmuş onu da anlamış da değilim açıkçası.
<chuckles> Mt. Gox yazdım, aradım abi. <chuckles> Kripto mevsimi, et kripto mevsimi diye direkt senle benim yaptığımız yayın çıktı.
Süpersin. Vallahi. Vallahi süpersin abi. Tamam. Yani o yüzden detayları Kerem'e bırakacağım. Ama Mt. Gox arkadaşlar bir Japon borsasıydı. 2014 yılında da iflas etti. İflas ettiği dönemde o dönemki Bitcoin arzının hemen hemen %80'i sadece bu borsadaydı. Tabii ki bu iflas haberi ve sonrasında gelen gelişmelerle birlikte o dönem piyasayı son derece olumsuz etkilemişti. Ben o dönemler kripto para piyasasında değildim. Eminim Kerem de değildi. Dolayısıyla hani çok ama çok eskiden bahsediyoruz. Ama burada mağdur olan insanlara mahkemenin borsayı yükümlü tuttuğu bir varlık dağıtımı politikası başladı. Sürekli de böyle ısıtılıp ısıtılıp önümüze gelen bir konu aslına bakarsınız uzunca bir zamandır. Sürekli bu konuşulur, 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 konuşulur. Bir FUD olur, herkeste bir tedirginlik olur, herkesin gündemi Mt. Gox olur. Abi ne olacakmış, öyle miymiş, böyle miymiş falan. Şu anda yaşadığımız gerçekten yine her zamanki gibi bir şey mi yoksa farklı bir durum mu var? Onu birazcık detaylı bir şekilde Kerem'den dinleyelim. Abi buyur.
Abi evet, aynen söylediğin gibi aslında ne zaman kripto piyasasında boş kalsak, yani böyle bir boşluk oluşsa oradan Mt. Gox devreye mutlaka girer.
Evet.
Orada da biz konuşmaya başlarız. O işte cüzdan transferleri başlıyor. İşte ne bileyim dağıtılacakmış. Bitcoin olarak dağıtılacakmış. Yok nakit olarak bir kısmı verilecek falan filan. Birçok şey konuşuluyor tabii. Şimdi de hani bu dün herhalde, dün akşam falan çıktı. Bu sabah da on-chain tarafında hani transferleri gördük. Mt. Gox zaten tamamen aslında hiçbir transferin, girdinin çıktının olmadığı bir yer. Dolayısıyla da hemen göze çarpıyor. Şöyle de hani paylaşayım ben. Ya sabah aslında karşımıza aynen şöyle bir görüntü çıktı.
Buyur abi. Ekran sende.
Yani Mt. Gox borsasından aşağı yukarı topladığımızda hani 140 bin falan Bitcoin transfer edildi. Şurada sabah saatlerinde görüyoruz. Tabii bunun üzerine hemen herkes tabii bu işte Coin Days Destroyed verisi verir. Çünkü çok uzun zamandır bekleyen ve hareket etmemiş coinler olduğu için çok yüksek hareketlilik verir. Borsa çıkışı verisi verir.
Ya birçok yerde göreceğiz bunun, en azından bu transferin etkilerini. Ama piyasayı takip ettiğimizde hani olay şu, 2024'ün Ekim'ine kadar bir mahkemenin de verdiği bir süreç var. Dağıtılacak bunlar Bitcoin olarak diye sahiplerine. Bu sürecin neresindeyiz dersen yeni bir aslında wallet'a, yeni bir cüzdana transfer edilmiş. Ve buradan da önümüzdeki süreçte Ekim'e kadar dağıtımların yapılacağı konuşuluyor. Tabii ki bu dağıtımlar hep konuşuldu, hep ertelendi, bir şeyler oldu falan filan, gene aynısı olabilir. Ama eğer çok farklı bir süreç olmazsa sanki bu sefer dağıtım başlayacakmış gibi. Çünkü bir mahkeme kararı vardı. Zaten mahkeme kararının sonunda Ekim ayına denk geliyor. Fakat yani buradaki konu şudur. Yani 140 bin, 150 bin, yani 24 bin mağdur olduğunu biliyoruz. Hani geçen seneki mahkemenin sonuçlarına göre 24 bin mağdur var. Tabii ki bunların maliyet seviyeleri çok düşük. Senin de bahsettiğin gibi 2013-2014 seviyesi, belki daha da öncesinden, çünkü 2011 falan da kuruluşu zannedersem Mt. Gox'un. O günlerden beri Bitcoin alanlar, o günlerdeki fiyatlardan Bitcoin alanlar, insanlar bunları hiçbir şekilde yani ne kullanabildiler, ne realize edebildiler, herhangi bir aksiyon alamadılar. Dolayısıyla bunun Tabii, ya korkunç bir karlılık var.
Korkunç da kârdalar.
Hani bu veriler zaten olur da transferler başlarsa çok yüksek, yani çok farklı veriler göreceğiz on-chain'de. Birçok şey böyle ekstrem seviyelere ulaşacaktır. Yani tabii ki burada şimdi biz seninle 2021'de konuşmuşuz. 2021'in Kasım'ı gibiydi gene aynı konuları konuşurken. Ya orada da söylediğim aynı şey. Şimdi 24 bin insan aynı davranışı sergilemesi ihtimali yok. Kimisi belki çok iyi mali durumu var. Kimisi Bitcoin'i o yıllardan beri belki adam için hiç umurunda değil. Belki 500 dolarlık maliyet yaptı. Belki 10 dolardan ya 50 Bitcoin aldı ve adam bugün eline geçecek. Ha, bunu realize edip kullanmak ya da kullanmamak ya da buradaki realizasyonu başka altcoin'lerde kullanmak, Ethereum'da kullanmak, piyasada daha farklı değerlendirmeler yapmak, bunların hepsi aslında ihtimal dahilinde. Çünkü dağıtım dedik ya, hani dağıtım da böyle bir şey. Yani distribution dediğimiz, on-chain'de de dağıtım dediğimiz şey, yeri gelir Bitcoin'i bozar, cash, stabil coin alırsın ya da piyasadan çıkış gösterirsin ya da altcoin'lere varlığını kaydırırsın. Bu da bir dağıtımdır, o da bir dağıtımdır. Biz on-chain'de bunu Bitcoin'de verilerle görürüz. Burada bir dağıtım olduğunu, ama bu piyasanın düşeceği, piyasanın mahvolacağı anlamına gelmez. En nihayetinde yanlış hatırlamıyorsam Grayscale'de 600 bin civarı Bitcoin vardı. Tabii onların maliyetleri daha yüksek seviyelerde, yani 2011 seviyelerinde olduğu gibi değil. Ama bunun yarısı dağıtıldı. Spot ETF'ler tarafından da absorbe edildi. Önemli bir kısmı. Ve hani baktığımızda dolayısıyla hani buradan diyelim ki hani şu anda 140 bin gördük. Toplam rakamı tabii ki bilmiyorum, onu görürüz ama diyelim ki 200 bin Bitcoin olsun. Ya piyasadaki talep önemli. Talep bunu karşılarsa ki bunların dağıtımı eğer işte Ekim aylarına doğru vesaire olacaksa, ha evet, piyasadaki belki ileriye doğru Bitcoin tarafındaki belki gidişi durdurur ama en azından bir arz talep birbirini karşılar bir durumda olabilir. Ama çok ciddi bir zarar verir mi noktasında ben çok şey değilim. Yani öyle çok ciddi bir zararı olacağını düşünmüyorum bunların ve çünkü bunların birçoğunun da aynı davranışı sergileyeceğini düşünmüyorum orada. O yüzden yani çok endişelenecek bir durum değil benim açımdan. Yıllardır da alıştık belki Mt. Gox konusuna. O kadar çok endişelendik ki yıllar içerisinde artık endişelenecek tarafımız da kalmadı açıkçası.
Endişelendik. Endişelerimiz hep boş çıktı. Biz de artık endişelenmemeyi tercih ediyoruz gibi bir durum var Kerem.
Evet. Evet artık. Evet.
Abi ağzına sağlık. Teşekkür ederim.